Merhabalar. Bugün çocuklarımızın protein alımından bahsetmek istiyorum. Evet, alması gerekiyor. Yumurtasını, etini, sütünü yemesi gerekiyor. Ama biz gerekiyor diye çocuklarımız yemeyebiliyor. O zaman aslında alternatif yöntemler olabilir. Hep şu söylenir, yumurtalı yiyecekler yap. Tamam ama orada da tarifler bazen işte tükeniyor. Bezelye proteini gibi bitkisel proteinleri çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. Nasıl? Çocukların çok sevdiği kekler, krepler, pankekleri un yerine bezelye proteinleri kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki önemli olan miktar. Kilogramımız başına bir gram günlük protein almamız gerekiyor. Biz de bu bezelye proteini de olsa, yumurta da olsa çocuğumuza verirken eğer bilirsek ne kadar protein veriyoruz. Bu çok önemli. Bilgi her şeydir. Bilgi güçtür. Yumurtanın içerisinde beş gram var mesela. Bezelye proteinle beraber yaptığınız yiyecekleri çok daha rahat tüketeceklerdir. Proteinden zengin beslenen çocuğun bağışıklığı güçlü olur, zeka gelişimi iyi olur, hafızası güçlü olur. Bu nedenle çocuklarımızın protein alımlarına çok dikkat etmeliyiz. Bezelye proteini de bir alternatif olarak vermek istedim. Görüşmek üzere.